Malatya Vuslat T V ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz on sekiz Aralık Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Değerli izleyicilerimiz, eğer yüreğiniz dayanacaksa bu haberi izleyin. Malatyalı bir genç askere gitti ama perişan halde evine gönderildi.
Ben çocuğumu askere yolladım ama gittim resmen bıçak şey doğranmış halde gördü. Bir hafta on gün kendisine gelmedi. Doktorlar bize her gün hayat riski devam ediyor. Her şeye hazırlıklı olun dedi.
Bu bir annenin feryadı. yirmi yaşındaki oğlunu askere gönderen aile çocuğunu perişan halde buldu. Burası Yazıhan ilçesine bağlı Tomolar Köyü. Doğan ailesi geçtiğimiz yıl evlatları adı Metehan Doğan'ı davulla zurnayla ve duayla askere gönderdiler. Bir haber geldi ki Metehan perişan olmuş. Boğazı boydan boya kesilmiş. Kalbine, ciğerine, kafasına bıçak saplanmış olarak hastanede buldular. Metehan komadan çıktı. Konuşamadığı için olayı yazılı olarak anlattı. Tam sekiz ay sonra ise kesilmiş boğazı kısık sesiyle haber müdürümüz Necdet Akboğa'ya konuştu.
Erdim. Askerlik görevimi yerine getirmekte bulunan erdim. Altı aylık bir askerdim.
Metehan o an kabus gibiydi diyor kısık sesiyle.
O an bir kabus gibiydi yani her şey bir anda gerçekleşti. Ben nöbetimi devrettim. Yemeğimi yemek için içeriye gidecektim. İçeri girdim. Girince komutanım oradaydı kendisi. Ben mutfakta yemek yemeye gidince bana bıçağı yıka getir dedi. Temiz bıçağı bana yıkatmamı söyledi. Bıçağı yıkadım, kurulattım. Yanına oturdum kendisinin. Sonrasında bıçağı bana tekrar temizlettirdi çıplak ellerimle. Bu şekilde benim sağ tarafımda oturuyordu kendisi. Benden bıçağı istediğinde bıçağı kendisine uzattığımda ellerinde eldiven olduğunu fark ettim. Bıçağı verdikten sonra bana sola bakmamı söyledi. Kafamı sola çevirmemle bıçağın sol göğsüme girmesi anlık meseleydi orada. Sonrasında ben yere düştüm. Yere düşünce ayak birden kalktım. O sıcaklıkta hissetmemiştim bıçağın darbesini. Müdahale edip kaçmak istedim. Zaten o dakika gözlerim gitti. Tekrardan koltuğun üstüne düştüm. Ben sol tarafıma müdahale etmek istedim. Ağrıdan duramıyordum, kıvranıyordum o dakika.
Ellerimi sol göğsüme koyunca komutanımın arka tarafıma nasıl geçtiğini fark etmedim. Zaten o esnada da boğazıma ilk darbeyi attı. İkinciyi atınca zaten birbirinden ayrıldı boğazım. Bu şekilde. Zaten ondan sonrası da her yer kan gölüne dönmüştü. Üstüm kandı. Vücudum komple kandı. Orası dinlenme odasıydı. Yani askerlerin televizyon izleme odası, dinlenme odasıydı.
Metehan'ın ifadesine göre onu öldürmeye, doğramaya ve kesmeye karar veren komutanı her şeyi o güne ve o ana göre ayarlamış.
Cumartesi günüydü. Üç kişiyi çarşı iznine göndermişti. Biz diğer üç kişi kalmıştık. Bir kişi kapıda nöbetçiydi, diğeri de gece nöbetçisi yatıyordu. Yani ben de zaten o esnada tektim.
Bu komutanın rütbesi neydi?
Üst teğmendi.
Peki daha önce bir tartışmanız, bir şeyiniz oldu mu? Yani
Benim daha öncesinde üzerimdeki parkamı benden aldı. Yani benim üzerimdeki askeri devletimizin bana zimmet ettiği parkayı benden aldı.
Olayın üzerinden sekiz ay geçti. Metehan'ı bu hale sokan komutan nerede, ne yapıyor bilinmiyor. Adli tıp raporu gizleniyor. Olayın üzeri kapatılmaya çalışıyor diyen Metehan adalet istiyor.
Yani iddianame diyorlar. Bir adli tıp raporu ne kadar uzayabilir? Ya benim aldığım hasarlar belli. Yani vücudumdaki darbelerim belli. Neden bu kadar uzatıyorlar bunu? Evet, ben uyandığımda, gözümü açtığımda Konya'dan gelmişlerdi.
anladım.
Kontrolü.
Hı.
Orada bana olayı sordular. Ben de zaten konuşamıyordum o zaman hiçbir şekilde.
Yazılı olarak ifade verdin mi?
Yazılı olarak da ifade verdim ellerimle. Üsteğmen'in rütbesini tarif ederek de ifade verdim.
Baba Fatih Doğan hem üzgün, hem şaşkın, hem de evladının bu haline kahroluyor.
Bilmiyorum yani bir asker, bir er, bir üst temenle ne yaşayabilir? Yani çok çok ben sıkıntı yaşarsam beni bu birlikten başka yere, benim askerliğimi yakar. Benim askerliğimi uzatır. Ama öldürecek kadar bu er sana ne yapabilir ki? Bir de sen oranın bölük komutanısın.
Baba soruyor, benim evladım sana ne yaptı?
Gırtlak abi şuradan anlatayım sana. Şah damar hariç. Şuradan komple ikiye ayrılmıştı. İçten silikonla tamponlanmışlardı. Buraya sadece bezle bağlanmıştı. Buradan hava alıyorlar.
Yani koyun ki...
Keser gibi koyun bir şekilde, öyle değil. Koyun komple kapı aynı koyun şekilde kesilmişti. Yani çocuğun şu an dünyada olması bir mucize. Bunu sen bu kadar, ha bir de bu kadar yapman yani o çocuk sana ne yapmış olabilir? Artı bir de sen oranın böyle komutanısın. Böyle komutanı bu çocuk eğer hastaneye gidiyorsa, hastanede bir sıkıntı varsa senin bana bilgi vermen lazım.
Hı. Anladım.
Senin benimle birebir bileş, iletişime gir. Yani orada biz bir, bir buçuk ay kaldık. Bölge komutanı dahil bizle ilgilenmedi.
Ve anne yüreği soruyor, benim evladımı doğradılar diyor Yıldız Doğan.
Ben çocuğumu askere yolladım ama gittim resmen bıçak şey doğranmış halde gördü.
Bir hafta on gün kendisine gelmedi. Doktorlar bize her gün hayat riski devam ediyor. Her şeye hazırlıklı olun dedi.
Doktor bile birisi yapmış diyor Metehan'ın annesine.
Ama tabii ki doktor bize dedi, bu hasta dedi bu darbeyi kendisine vurması mümkün değil dedi. Dört darbe vardı kendisinde. Başkası tarafından yapılmış dedi. Ta ki çocuk kendisine geldikten sonra komutanı yapıl, yaptı dedi.
yirmi yaşında vatan görevi için giden anne haykırıyor. Benim çocuğum size ne yaptı?
Benim çocuğum sana ne yaptı bu kadar? Benim çocuğumu bu hale getirecek ne yaptı ki sen benim çocuğumu bu hale getirdin? Ne yapabilir ya? Ben çocuğumu vatanı görevini yapmak için askere yolladım. Çocuğumu doğrayıp verdiler bize ya. Bu mu adalet? Ben adalet istiyorum.
Yazıhan Tomolar köyünde yaşayan akrabalar hem öfkeli hem de adalete sesleniyorlar.
Bir çocuğu kes, kesmeye müdahale etmiş o, o düzeni kendisini e, intihar etmiş süsü vermek için bütün çabaları harcıyor. Bütün düzeni kuruyor. Kameraları iptal ediyor. Her şeyi e, bunun aleyhinde bir kurgu ile yapıyor. Bu çocuk biz burada askere teslim ettik, devlete teslim ettik. Devlet bize sahip çıkmayacaksa kim sahip çıkacak?
beş altı ay oldu da çocuğa Allah rızası için bir gün gelip geçmiş olsun, nasıl oldun, ne oldun diye gelip soran olmadı ya.
Askere gitti. Askerliği yapmaya gitti. Güdük gibi kesmeye gitmedi. Canına kast etmeye göndermedik.
Bu gencin hayatı eskisi gibi olmayacak ama adalet yerini bulacak mı göreceğiz.
Ben çocuğumu askere yolladım. Ama gittim resmen bıçak şey doğranmış halde gördü. Bir hafta on gün kendisine gelmedi. Doktorlar bize her gün hayat riski devam ediyor. Her şeye hazırlıklı olun dedi.
Malatya Valisi Seddar Yavuz bol bol dua aldı. İnsanlar mutlu oldu. Vatandaş vali ile kucaklaştı. Darende Ağılbaşı uzun zaman sonra bir devlet adamı gördü.
İhtiyacı var, ne var, ne herkes soruyor. Gece herkes, herkes çok ilgileniyor.
Özellikle burayla.
Vallahi abim kurban olurum, çocuklarıma sahip. Benim bir sorunum var, onu da sonra size söyle, onu da çözeriz. Tamam, tamam, Allah razı olsun.
Darende'nin Ağılbaşı mahallesinde yapımı yılan hikayesine dönen köy evlerinde beklenen mutlu sona ulaşıldı.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Malatya Valisi Seddar Yavuz'un katılımıyla Kırkköy evi hak sahiplerine teslim edilirken mahallede devam eden konut ve altyapı sorunları da yerinde ele alındı. Eski adı Engüzek olan Ağılbaşı Mahallesi'nde betonarme deprem konutlarını yerinde inceleyen Vali Yavuz, vatandaşlarla birebir görüşerek talepleri dinledi. Gazeteci Ahmet Çakır ve Fadime Akıncı ziyaret yerinde incelediler.
İlk önce altyapıyı götürmeye çalışıyoruz. Maruz kalmasın diye. Binalarımızda çatılar bitti. Devam ediyor. Seramik grupları bitti. Betonarmemiz tamamen bitti. İstinat perdesinde sadece
Darende Kaymakamı Şeref Güler, Darende Belediye Başkanı Ali Can Bozkurt, AK Parti İl Başkanı Ali Bakan da eşlik ettiği ziyaret yöre halkının yoğun ilgisiyle karşılandı.
Sizi görmeye geldim. İyi misin ablacığım? Ayağınıza sağlık. Nasılsınız? Değil mi? Sağlık, afiyet diliyorum. Kardeşlerim iyi misiniz kardeşlerim? Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Ha? Hoş Hoş bulduk, hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Engüzek olarak da anılan Ağılbaşı halkı evlerine kavuşmanın mutluluğunu duygularla dile getirdiler. Evlerine kavuşan Ağılbaşı sakinleri duygularını anlattılar.
İyiyiz. Sizin sayenizde ev sahibi olduk. Allah devletimizden, valimizden, tüm ekiplerden razı olsun. İki yıl, üç yıl çadırda rezil oldum. Susuz, elektriksiz çocuklarım. Yeme, yaptığım yemeği kediler yiyordu. Çok rezillik çektim. Ama çok şükür şimdi evim oldu. Elektrik var, su var. Evimiz çok güzel. Valimizden, devletimizden Allah razı olsun. Tırnaklar taşa değmesin. Biz memnunuz.
Çok şükür evimiz oldu. Yani çocuklarımla bayağı yaşlılarla, çocuklarla bayağı sıkıntı yaşadık.
Evlerimiz çok güzel, özellikle de çok sağlam yapıldı. Bütün herkese de emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yani biz de yerimiz olmadığı için sağlık ocağın, eski sağlık ocağında kalıyorum üç senedir bile. Evimiz yıkıldığı için. Çok perişanlıklar çektik ama şimdi çok şükür evimizin kapısını açacağız inşallah. Daha geçmedim ama ufak ufak tadilatlarımıza başladık. Yapalım, geçelim evimize. Herkes için, herkese de çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz.
Bir dernek bir hastaneye elli adet tekerlekli sandalye bağışında bulunuyorsa bu bir şehir için önemli olsa gerek. Maginder'in iyiliği Malatyalı hastalara dokunacak.
Meğerse aşk imiş canın mayası, ona mihrap olmuş kaşın arası. Hakkın işlediği kudret boyası, Yüzde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim.
Bir şey bir ülkeye, bir topluma ve insanlığa fayda sağladığı kadarıyla değerlidir. Malatya'da üç yıl önce kurulan bu dernek her geçen gün çıtayı yükseltiyor. Maginder ve Salih Karademir her yerde diye atılan başlıklara bir yenisi eklendi. Maginder insana dokunan her yerde ama en önemlisi hayatın en kıymetli alanı olan sağlıkta ve hastane koridorlarında.
Meğerse aşk imiş canın mayası, ona mihrap olmuş kaşın arası.
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği tarafından Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne elli adet tekerlekli sandalye bağışlandı. Gerçekleştirilen programda sağlık hizmetlerine yönelik yapılan desteklerin önemine dikkat çekildi. Hastane başhekimliği önünde gerçekleşen tekerlekli sandalye teslim töreninde konuşan Malatya Vali Yardımcısı Sedat Özdemir, Maginder'e teşekkür etti.
Tabii ihtiyacımız oluyor bizim hastanelerde bu gibi şeylere. Maginder de her zaman yanımızda olduğunu biliyoruz Maginder'e. Ee, yani arkadaşlarımızın huzurunda size teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bey. <laughs> Eyvallah. Sağ olun.
Malatya İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Cezmi Karaca ise bu yardım kıymetlidir dedi.
Sağlamamız bizim için çok önemli. Ee, inşallah örnek olur. Bazen tabii bir cihazla almamız gerekiyor, zaman alabiliyor. Tabii ki e, bizde biraz zaman alabiliyor ama hayırseverler aracılığı olursa sizin gibi çok hızlı gidiyorlar. Çok teşekkür ediyoruz katkıları için. Çok sağ olsun.
Hastane Başhekimi Doçent Doktor Fatih Gönültaş da devletin sağlık alanında önemli hizmetler sunduğunu belirterek Salih Karademir ve ekibine teşekkür etti.
Ben de hani Maginder ailesine bu düşünceli davranışı için teşekkür ediyorum. Hastanelere yapılan sonuçta devletimiz evet hizmetlerde bulunuyor ama bu, bu şekilde yapılarak bence insanların farkındalığı daha da artırılabilir diye düşünüyorum. Bu düşünceli davranışlar için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Maginder Başkanı Salih Karademir ise yaptığı açıklamada hastaların bu sandalyelerden en iyi şekilde faydalanmasını temenni ettiklerini ifade etti.
Bizler sahadayız. altı Şubat'tan sonra şehrimiz için, için çalışmaya devam ediyoruz. Bugün de buradaki hastanemizde tekerlekli sandalye bağışında bulunduk. Yaklaşık elli adet bir sandalye bağışında bulunduk. Buradaki hastalarımız inşallah başhekimimizin de buradaki hastane içindeki çalışmalarla birlikte bu sandalyelerden faydalanacaklar.
Bu sandalyeler hastaların konforuna, sağlığına, hizmetine Maginder sayesinde amade olacak.
Meğerse aşk imiş canın mayası, ona mihrap olmuş kaşın arası. Hakkın işlediği kudret boyası, yüzde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim.
Malatya'da belediye otobüsü kullanmak için başvuru yapanlar arasında noter huzurunda kurallar çekildi.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Ulaşım ve Toplu Taşıma Hizmetleri Anonim Şirketi tarafından Malatya İstihdam Merkezi aracılığıyla otuz yeni şoför alımı gerçekleştirildi. Şoförler noter huzurunda yapılan çekilişle belirlendi. Malatya İstihdam Merkezi üzerinden MOTAŞ tarafından açılan otobüs şoförü alım ilanına toplam altı yüz yetmiş dokuz kişi başvuruda bulundu. Başvuru sürecinde yaş, ehliyet sınıfı ve diğer teknik yeterlilikler açısından uygunluk sağlayan üç yüz otuz dokuz aday direksiyon ve motor sınavına tabi tutuldu. Yapılan değerlendirmeler sonucunda bu aşamayı başarıyla tamamlayan yüz kırk iki kişi kura çekimi aşamasına geçmeye hak kazandı. Direksiyon ve motor sınavında başarı sağlayan yüz kırk iki otobüs şoförü adayı içinse on sekiz Aralık Perşembe günü Malatya Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi Konferans Salonu'nda noter huzurunda kura çekme programı gerçekleştirildi. Yapılan bu personel alımıyla birlikte MOTAŞ filosuna katılacak yeni otobüs şoförleri Malatya halkına güvenli, konforlu ve zamanında ulaşım hizmeti sunmak için göreve başlayacak.
Mecliste bütçe görüşmeleri devam ederken KESK meydanlarda ses verdi. Sermayeye para bol, fakire yok diyerek açıklama yapan sendika üyeleri bildiri okudular.
Sermayeye para pul, fakire din iman. Sermayeye para pul, fakire din iman.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu üyeleri iki bin yirmi altı yılı bütçe teklifinin halk ve emekçiler aleyhine hazırlandığını belirterek Malatya Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü önünde basın açıklaması yaptı.
Yoksulluk, açlık, sefalet, güvencesizlik adım adım sadece ekonomik değil, siyasal bir kontrol aracına dönüştürülmüştür. Sonuç itibariyle geldiğimiz yer ana gövdesini emeğiyle geçinenlerin oluşturduğu ülkenin ezici çoğunluğunun üzerine düşürülen karanlığın gittikçe koyulaştığı bir yerdir. Soru bir. Bütçenin omurgasını oluşturan vergiler, kaynaklar kimden toplanacak? Bütçe teklifi rakamlarına göre iktidar bu soruyu şöyle cevaplıyor. Önce çeşitli muafiyet ve istisnalarla sermaye kesimlerinden alınması gereken iki nokta dört trilyon vergi almayacağız. Bunun ardında toplayacağımız her yüz T L verginin doksan T L'sini gelir vergisi, K D V, Ö T V gibi vergilerle emekçi kesimlere, halka yani sizlere yıkacağız. Sadece on T L'sini şirketlerden, holdinglerden, patronlardan alacağız diyorlar.
KESK adına açıklamayı yapan Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası Şube Başkanı Vedat Eren, bildirinin sonunda taleplerini sıraladı ve adalet istiyoruz dedi.
Halktan, Emekten, eşitlikten, adaletten yana bir bütçe istiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek ücret, vergide ve gelirde adalet istiyoruz. Vergilerimizin eğitime, sağlığa, adalete, barışa ve demokrasiye harcandığı bir ülke istiyoruz.
Açıklamanın ardından sloganlarla eylemin özeti yapıldı.
Sermayeye para pul, fakire din iman. Sermayeye para pul, fakire din iman.
Yeşilyurt İkizce Toküler'de temizlik seferberliği başlattı. Yollar yıkandı, çöpler toplandı. Vatandaş da başkanı yolda karşıladı. Yeşilyurt Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından İkizce TOKİ konutlarında ortak kullanım alanları, çocuk oyun alanları, yeşil alanlar ve sosyal donatı alanlarında kapsamlı temizlik ve hijyen çalışmaları yürütülüyor. Çöp toplama, yıkama, dezenfeksiyon ve moloz temizliği gibi işlemler titizlikle gerçekleştirilirken çevre sağlığını tehdit edebilecek unsurlar da hızla ortadan kaldırılıyor. Yeşilyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor İlhan Geçit, deprem sonrası vatandaşların güvenli, sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürmesi amacıyla TOKİ tarafından inşa edilen İkizce konutlarında sürdürülen temizlik çalışmalarını yerinde inceledi. İncelemeler sırasında açıklamalarda bulunan Yeşilyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor İlhan Geçit, deprem konutlarında yaşamın her geçen gün daha düzenli ve sağlıklı hale gelmesi için tüm imkanların seferber edildiğini belirterek, deprem sonrası hemşehrilerimizin yeni yuvalarında huzurla yaşamalarını önemsiyoruz. Temizlik ve çevre düzeni sağlıklı bir yaşamın temel unsurlarındandır. Bu kapsamda ekiplerimiz deprem konutlarında düzenli ve planlı bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor dedi. Vatandaşlarımızın taleplerini anında değerlendirerek gerekli müdahaleleri hızlıca yapıyoruz dedi.
Burası e, İkizce ikinci bölge birinci etap. Burada yaklaşık on bir bin beş yüze yakın konut e, bitirildi. Tabii ki bu başarı kolay bir şey değil. Sadece bu bölgede on bir bin beş yüz civarında konut bitirildi. Hak sahiplerine teslim edildi.
İnceleme ziyaretine katılan İkizce Mahalle Muhtarı, Seyit Uşağı Mahalle Muhtarı, Cafana Mahalle Muhtarı ayrı ayrı teşekkürlerini sundular. Yine hap, yine uyuşturucu, yine torbacı, yine zehir tacirleri. Malatya Emniyeti nesli ve nesebi yok etmeye çalışanlara operasyon düzenledi.
Malatya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince sokak satıcılarına yönelik düzenlenen operasyonda dört bin adet sentetik ecza maddesi ele geçirilirken gözaltına alınan üç şüpheli çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklandı. Malatya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından kamuoyunda torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına yönelik yürütülen fiziki takip ve teknik çalışmalar kapsamında operasyon gerçekleştirildi. Yapılan çalışmalar neticesinde bir araç, iki ikamet ve üç şahsın üzerinde gerçekleştirilen aramalarda üç bin altı yüz kırk dört adet sentetik ecza maddesi ele geçirildi. Operasyon kapsamında gözaltına alınan üç şüpheli şahıs emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak ceza infaz kurumuna teslim edildi. Yetkililer geleceğin teminatı olan gençleri zehirleyen sokak satıcıları ve uyuşturucu madde ticaretiyle mücadele kapsamında operasyonların azim ve kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı. Kamuoyuna saygıyla duyuruldu. Evet, takvimlerimiz on sekiz Aralık Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte huzurlarınızda olacağım. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.